Kuyum Haber'den herkese merhaba. Yetki belgesi için artık son günlere geldik. otuz Haziran son tarih, son süre, yani yarın doluyor. Artık esnaflarımızın gerekli belgelerle birlikte E-Devlet üzerinden başvurularını yapmaları gerekiyor Ticaret Bakanlığı'nın yeni düzenlemesine göre. Peki ne olacak bundan sonra? Başvurular bitiyor mu? Başvurmayan esnaflarımız ne gibi sıkıntılar yaşayabilir? İşte bunu konuşacağız. Samsun'a uzanıyoruz. Samsun Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Salih Özman'la değerlendireceğiz. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. İyi günler.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Çok sağ olun. Söylediğimiz gibi artık başkanım yetki belgesi düzenlemesinde sona gelindi. Başvuru için verilen tarih otuz Haziran'da ama ustalık belgesi veya da yeterlilik belgesi eksikse yılbaşına kadar da ek süreleri vardı esnaflarımızın. Peki onu sormak istiyorum özellikle artık süre doluyor. Esnaflarımızın ne yapması lazım?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, bu biliyorsunuz başvuruları e, Ticaret Bakanlığı'nın bağlı sitesinde e, almaya başlamıştı. Buna müracaat yapılıyordu. Biz kuyumcu odaları olarak da e, esnaflarımıza, mükelleflere yardımcı olduk. Onların belgelerini hazırlayıp e, E-Devlet üzerinden Ticaret Bakanlığı sitesine girmesine e, ön ayak olduk, yardımcı olmadık. Bilmedikleri noktaları tamamladık ve birçok esnafımızın müracaat etmesini sağladık. Ama burada bir takım problem vardı. Çok eskiden beri bu mesleği icra etmesine rağmen ustalık belgesi olmayan esnaflarımız vardı ki bunu da mesleki eğitim merkezleri vasıtasıyla ustalık belgesi almalarının e, önü açıktı. Bunlara e, müracaatlarını yaptırdık, ustalık belgesi aldırdık. E, birçoğu eski esnaf olduğu için e, süreleri esnaftaki yani mükellefiyet süreleri beş yılı geçtiği için ustalık belgesi almaya hak kazanmışlardı. Sınava girerek aldılar e, veya alma yönünde müracaatta bulundular. E, sıkıntı şuradaydı tabii ki. E, daha henüz e, kalfalık belgesi aldıktan sonra beşinci yılını doldurmamış, meslekte beşinci yılını doldurmamış olanların ustalık belgesi almaları için belli bir süre geçmenin, beş yılın dolması gerekiyordu. E, bu arkadaşlarımız için de e, biliyorsunuz mesleki e, M Y K belgeleri, Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun verdiği M Y K belgeleri devreye girdi ve biz Samsun'da e, Mesleki Yeterlilik Kurumu'ndan e, M Y K belgelerini esnaf arkadaşlarımıza öncelikle ustalık belgesini almaya haiz olmayan, yani meslekteki beşinci yılını doldurmamış olan arkadaşlarımıza öncelik vermek suretiyle M Y K belgelerini aldırttırdık.
Ama tabii otuz Haziran'a kadar, yani yarın da olacak olan süre zarfında da kuyumcu esnafımızın e, kuyum ticareti yetki belgesi alması için E-Devlet üzerinden müracaatlarını yaptık. Ne şartta? E, ustalık belgesi eksik olması şartıyla. Diğer evraklarımızı tamamladık. E, ustalık belgesini de otuz Haziran'a kadar tamamlama şartı vardı bakanlığın. E, o şarta uyum sağlayarak müracaat ettik. İşte bu ustalık belgesi olmayıp müracaat edenler M Y K belgelerini aldığı için şu anda hepsinin E-Devlet üzerinde açtıklarında M Y K belgeleri gözüküyor ve buradan çıktı alarak aynı şekilde müracaat ederek, yani daha önce müracaat ettikleri kuyum ticareti yetki belgesi sitesine Ticaret Bakanlığı nokta gov nokta tr'ye müracaat edip bu belgelerini ibraz ettikleri tarihinde artık hiçbir problemleri kalmıyor. Geçici olarak verilen meslek e, kuyum ticareti yetki belgesi e, tamamen bir e, kusur işlemedikleri takdirde kendilerinin olmuş, bu belgeye haiz olmuş oluyorlar. E, bizim e, Samsun'da yaptığımız uygulama bu, uygulama bu. E, yani M Y K belgelerini öncelikle ustalık belgesini alamayacak durumdakilere verdik ve şu anda da birçok esnafımız zaten bu belgeye e, sahip olmak için sınavlara girdi ve girmeye de devam edecek.
Başkanım onu da sormak istiyorum. Ee, nasıldır Samsun'da durum? Yetki belgesi esnaflarımızın yüzde kaçı aldı? Hepsi aldı mı? Son durum nasıl Samsun'da?
Şöyle söyleyeyim, bizim e, ticarethane sahibi meslektaşlarımızın e, belge almayanı yok. Belge almayanı yok. E, tamamına biz e, kuyumcu mağazası sahibi veya ortağı ise bunların tamamına yetki belgesini aldırdık. Bir kısım arkadaşlarımızın ustalık belgesi vardı. Artık meslekte emekliliğime yaklaştım. Bir daha M Y K belgesi almama ihtiyacım yok deyip girmeyen, istemeyen arkadaşlarımız oldu. E, mağazalarında sigortalı olarak çalışan e, personellere de, yani yine meslektaşlarımız ama iş yeri sahibi değil, bu meslekte e, ücretli olarak çalışan arkadaşlarımızın da e, şöyle söyleyeyim, yüzde otuz beşine kadar olanına bu belgeyi verdik. Yani belgeye girmeleri için sınava soktuk. Sınavı kazananlara da belgelerini vermeye devam ediyoruz. E, çoğunlukla arkadaşlarımız başarılı. E, ufak tefek sıkıntılarımız var ama hani ikinci sefer sınava girmek zorunda kalanlar oldu. Ama çoğunlukla arkadaşlarımız başarılı. Onlar da belgeyi almaya hak kazandılar. E, tabii herkesin de bir beklentisi vardı. İşte otuz Haziran'a kadar bu iş olacak diye ama e, M Y K belgelerini biz e, tabii bayram önü geldiği için bayramdan önüne bir e, mola verdik. Bayramdan sonra tekrar bu M Y K belgelerini vermeye devam edeceğiz. E, bununla birlikte kuyum ticareti yetki belgesi de otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar başvuru, yani eksik evrakla başvuru süresi uzatıldı.
Yani şu anda bizim Samsun'da söz konusu değil. Artık her kuyum ticareti yapan e, kuyumcu dükkanının sahibinin e, ya ustalık belgesi var veya mesleki yeterlilik belgesi var. Dolayısıyla e, bugün itibariyle müracaat ettiğinde belgesini alabilecek hazır durumda. Diğer evrakları eksik değilse tabii, yani biz borcu yoktur kağıdı almıyor maliyeden. Bu konuda bir bilgimiz yok. Onlar kişisel veri çünkü kendileri biliyorlar. Eğer maliye borcu yoksa e, ve e, iş yerlerinin ruhsatı varsa bizden aldıkları ustalık belgesi veya M Y K belgesiyle birlikte müracaat edip belgelerini alabilirler. Bizde bir sıkıntı yok ama Türkiye genelinde böyle bir durum hasıl olursa veyahut da yarın e, bu ticarete başlayacak olup yeni mükellefiyeti olan bir arkadaşımız olursa otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihine kadar yine Ticaret Bakanlığı'nın resmi sitesine müracaat edip ustalık veya M Y K belgesi olmadan da e, kuyum ticareti yetki belgesini alabilirler. Ne şartla? otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihine kadar ustalık veya M Y K belgesini ibraz etmek şartıyla. Böyle bir e, uzatım söz konusu. E, zaten bu uzatmanın olabileceğini de tahmin ediyorduk. Çünkü diğer meslek dallarında süre uzatımları geldi. Bizim de ilk uzatımımız kuyum ticareti yetki belgesine altı aydı. altı aydan e, işte beklendiği gibi bir seneye çıkmış oldu, bir altı ay daha uzatılarak.
Başkanım peki şimdi merak, merak edilen konulardan biri de şu, esnafımızda tabii ben de zaman zaman görebiliyorum bu tür soruları. Peki yetki belgesi almayan, e, olmayan esnaflar ne gibi problemlerle karşılaşabilir? Ne gibi bir yaptırım şu an belli mi? Yani ne gibi bir yaptırım olacak belli mi?
Ee, şöyle söyleyeyim, Ticaret Bakanlığı temsilcileriyle, Samsun'daki il temsilcileriyle görüştüğümüzde bunlar için şöyle söylüyor. Bunlar şikayete bağlı suçlar. Eğer bize şikayet olursa biz şikayet neticesinde denetim yaparız. Denetimin neticesinde de bu arkadaşlarımıza belge tamamlamaları için süre veririz. Eksik evraklarını tamamlayıp süre vermek. Ama bunun karşılığında ne ceza verileceği şu anda belli değil. Ama biz hani e, aynı e, şeydeki gibi bekliyoruz. E, bu e, ölçü aletlerindeki, yani elektronik terazilerimizde aynı bakanlığa bağlı, aynı kurumun verdiği cezaların yenilenmesini istiyoruz. Eğer bir e, şeyin, e, tartı aletinin e, beyannamesi verilmemiş, kontrolü yapılmamışsa e, önce bir para cezası veriliyor ki e, bugünkü rakamla herhalde iki bin yirmi iki rakamı e, iki bin yüz lira gibi bir rakam e, ceza verilmesi. E, beyannamenin verilip e, alınmaması durumda ölçü aletinin e, kullanımdan kaldırılması gibi bir ceza söz konusu. Biz kuyum ticaretinde de bunu bekliyoruz. Önce yetki belgesinin alınması için e, bir e, para cezasının kesilmesi ve süre verilmesi, süre sonunda eğer kuyum ticareti yetki belgesi almaya haiz değilse kuyum ticarethanesinin kapatılması. Bizim arzu ettiğimiz bu. Yani bütün kuyumcu oda ve dernek başkanları toplantımızda yani önüne gelen bu e, özelliklere haiz olmayan kişilerin bu ticareti yapmaması yönünde bir gayretimiz vardı. Kuyum ticareti yetki belgesini de bununla getirecek. Yani eğer e, daha önce iflas etmiş, işte konkordato ilan etmiş, hileli iflas yapmış, vergi borcu olup devlete olan yükümlülüklerini ödememiş birisi varsa bizim gibi e, çok e, güvene dayalı bir ticareti yapmaması gerekir diyoruz. Ve yapmaması için de işte bu kuyum ticareti yetki belgesi almayı mecburiyet olsun diye uğraşmıştık. Hani bu evet şu anda belli bir geçiş noktasında ama en azından bu yıl başından, yani iki bin yirmi üçün başından itibaren süre uzatımı oldu çünkü. Bu uzatımla birlikte bu cezaların da gelip kuyum ticareti yetki belgesi alamayan esnafın bu ticari faaliyetini sürdürmemesini istiyoruz. Arzumuz bu yönde. Yani e, alamayan e, açamasın, e, daha önce açmış olup bu belgeye haiz olmayıp kusurlu bir durumu varsa da iş işletmesinin kapatılmasını arzu ediyoruz. Ama tabii ki bunun da bir de ikaz yolu vardır. Bu ikaz da bir para cezasıyla süre tanımı olacaktır. Aynı ölçü aletlerinde olduğu gibi. Yani bizim arzu ettiğimiz bu ama şu anda belirli bir e, ceza e, durumu e, henüz yok. Yani e, Ticaret Bakanlığı da tabii ki Samsun'daki temsilcileri, muhtemelen diğer vilayette de böyledir. E, kesin bir e, son nokta konmadığı için, yetki belgesi almakta son gün konmadığı için henüz şu anda denetimlere başlamış değiller.
Başkanım şimdi e, dükkan sahibinin değil de dükkanda çalışan bir personelin e, ustalık belgesi veya da yeterlilik belgesi olu, e, olunca o da e, galiba yetki belgesine başvurabiliyor herhalde, değil mi?
Tabii ki eğer e, işletmenin bünyesinde sigortalı olarak çalışan bir personelse ve o personelinde ustalık veya M Y K belgesi varsa e, onun ustalık veya M Y K belgesiyle e, ticaret e, sahibi, yani işletmenin sahibi e, kendi e-devleti üzerinden e, sigorta dökümünü beyan etmek suretiyle kuyum ticareti yetki belgesine müracaat edebiliyor.
Peki şimdi bundan sonra e, kuyumcu açacak olanlar, yani e, şu anda mağazası yok ama e, bu tarihten sonra yeni kuyumcu olmak istiyor. Açmak için bu yetki belgesini en baştan alması mı gerekiyor artık?
E, tabii en baştan bu belgeyi alması gerekiyor. Maliyeye kayıt olduğu andan itibaren e, evraklarını tamamlayacak. Aynı maliyeye müracaat ettiği gibi e, Ticaret Bakanlığı'nın e, şehrindeki il temsilciliğine e, aracılığıyla e, internet sitesi üzerinden Ticaret Bakanlığı'nın kuyum ticareti yetki belgesine müracaat edecek ilk günden itibaren.
Hı hı. Yani artık
Dolayısıyla daha önceden bir ustalık belgesi yoksa, daha önceden e, bu ticarete başlayan mükellefin ustalık belgesi yoksa yanında muhakkak sigortalı, zaten sigortası çalıştırmak yasak, sigortalı olarak bir ustalık belgesi veya M Y K belgesine haiz bir personeli istihdam etmek zorunda.
Hı hı.
Hı hı.
Başkanım, söylediğimiz gibi artık sona gelindi. Yarın otuz Haziran. Siz neler söylemek istersiniz? Esnaflarımıza ne gibi çağrınız olacak? Hala yetki belgesine belki başvurmayan esnaflarımız olabilir. Sadece Samsun'da değil, tüm Türkiye'deki esnaflarımız için ne gibi bir mesajınız olacak Samsun Kuyumcular Odası Başkanı olarak?
E, şöyle söyleyeyim, biz e, hepimiz aynı gemideki insanlarız. Aynı sektörün daha iyi, daha iyi ortamlarda ve daha şahsiyet kazanarak yapılmasını gayret ediyoruz. Bunun için de bir gayrette bulunduk ve kuyum ticareti yetki belgesinin çıkartılmasını bakanlığa e, teklif ettik ve bakanlık da bizim e, görüşlerimiz, önerilerimiz sayesinde böyle bir belgeyi çıkarttı. E, hazır elimizde böyle bir imkan varken hem mesleğimize şahsiyet kazandırmak e, hem de e, bu mesleği e, kurallar manzumesini daha düzgün çıkartarak yapabilmemiz, huzurlu yapabilmemiz için e, kuyum ticareti yetki belgesine müracaat etmelerini arzu ediyorum. Çünkü şu anda bu belgeyi almak çok kolay. Hem ustalık belgesine ulaşmaları kolay, hem M Y K belgelerini ayrıca Avrupa Birliği de hibe fonundan destekleniyor. Bir ücret ödemeden alabiliyorsunuz. Bu sayede M Y K belgesine de sahip olabiliyorsunuz. Elinizde bu imkan varken mesleki e, kuyum ticareti yetki belgelerine müracaat edip e, istediğimiz düzeyde e, belge alınmasını sağlamak arzusundayız. Esnaflarımız bundan kaçınmaz ve gayret ederlerse hem kendilerine bir faydası olur hem de sektöre bir e, hizmette bulunmuş olurlar.
Hı hı.
Son olarak da Samsun'daki son durumu, işleri sormak istiyorum. Yaz dönemi geldi, pandemi sonrası düğün sezonu açıldı dedik. Ne, nasıldır Samsun'da işler? Esnafımızın işleri nasıl?
E, şöyle söyleyeyim, sizinle yapmış mıydık haber bilemiyorum ama birçok e, haber sitesiyle haber yaptık ve e, internet e, sitelerindeki haber siteleriyle de yaptık. En son Kuyumcular Odası'nın, İstanbul Kuyumcular Odası'nın Mart'ta yaptığı fuardan ben çok umutluydum. Fuardaki ticaretten de hem e, fuarda katılımcı olanlar hem e, meslek mensupları geldiğinde çok memnun kalmıştı. Yaz sezonuyla ilgili e, ciddi bir beklentimiz vardı ama bugün itibariyle Haziran'ın yirmi dokuzu, yirmi dokuz Haziran itibariyle biz işlerimizde beklediğimiz açılmayı görmedik doğrusu. Evet, pandemi bitti, dükkanlarımız açık, ufak tefek işler yapıyoruz ama hani o pandemiden biriken e, bir e, iş fazlalığı, iş hacmi veyahut da düğün sezonunun başlamasıyla okullar da kapandı biliyorsunuz. Düğün sezonunun başlaması, okulların kapanmasıyla birlikte işte e, Takı alışverişinin artması beklentilerimiz maalesef şu anda karşılanamadı. E, işlerimiz şu anda işte Nisan ayından Mayıs ayından farksız, tek tük bir işimiz var ama beklediğimiz canlılığı yaşayamadık. Öyle zannediyorum ki diğer meslektaşlarımızla da, başka şehirlerdeki meslektaşlarımızla da konuşuyoruz. Onlar da e, aynı sıkıntıyı yaşıyorlar. Belki hayatın e, artık e, çok pahalanmış olması, insanların gündelik hayatlarını e, geçirmekte biraz zorlanması, bu enflasyon ve hayat pahalılığının e, gelirleri eritmiş olması belki de e, bizim sektörümüzü daha fazla etkiledi ama e, yirmi dokuz Haziran itibariyle biz yaz alışverişini beklemedik. E, şimdi beklentimiz ne yönde? Beklentimiz hep var. Umut olmazsa hayat olmuyor. E, Temmuz ayı ile birlikte yurt dışında çalışan gurbetçilerimiz eğer e, Samsun'da da çok var çünkü gelirse işlerin biraz hareketlenmesi yönünde bir beklentimiz hala hazır var. E, umarız beklentilerimiz boşa çıkmaz ama şu an itibariyle yirmi dokuz Haziran itibariyle pek de memnun değiliz yani.
Hı hı. Bizler de kuyumcu esnaflarımızın işlerinin bir an önce açılmasını tabii ki diliyoruz, istiyoruz. İnşallah önümüzdeki günler daha iyi olur. Çok teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar, iyi günler diliyorum.
Kuyumcularımıza verilen süre artık doluyor. Yetki belgesi önemli bir adımdı. İşte bunun için de artık kuyumcularımızın otuz Haziran'a kadar bu belgeye başvuru yapması lazım. İki konuda kolaylık sağlanmış, ustalık belgesi veya yeterlik belgesi alıp yılbaşına kadar da bu belgeleri tamamlayabilecekler. Tabii bu konu önemli. Bu konuyu değerlendirdik. Bundan sonra esnaflarımızı neler bekliyor? İşte bu konuyla ilgili Samsun Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Salih Özman'dan gerekli bilgileri aldık. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.